Neymiş efendim? Tabağında biraz yemek bırakmazsan aç gözlü derlermiş. Hz. Muhammed şehadet parmağıyla tabağını güzelce sünnetler, tertemiz yıkamak gibi yaparsın diyor. Dünya üzerinde bu kadar açlıktan ölen insanlar var iken sen Batı'nın bu kepazeliğini yapıyorsun.
Allah!
Ağzını ekmekle siliyorsun, çöp tenekesine atıyorsun. Bugün Türkiye'de böyle. Yenilen ekmeğin yarısı çöpe gidiyor. Yahut domuz yemi oluyor. Türkiye'de domuz çiftlikleri var, duydunuz mu? Hastanelerden şuradan buradan artık olan yemekler, ekmekler oraya gidiyor. Müslüman böyle olmamalı. Kabahatimiz pek çok. Düzelecek tarafımız pek çok. Cenab-ı Hak neyimiz affetten ikaz buyursun. Sağ elimizi göğsümüze götürüp de işte ben de Müslümanım lafıyla iktifa ettirmesin. Nasıl dünyada genişlik istiyorsak, nasıl rızkımız için çaba sarf ediyorsak, ruhumuz için de gereken çaba sarf edilecek, gereken gayret gösterilecek.